on beşinci sorumuz. Şekildeki A B C D karesinin bir kenarının uzunluğu dört üzeri altı. İki tabanda yazacak olursak ikinin karesinin altıncı kuvvetinden iki üzeri on iki olarak bulmuş oluruz. Bu karenin içine iç içe dört tane kare çiziliyor. A B C D karesinden sonra çizilen her bir karenin kenar uzunluğu bir öncekinin yarısı. O zaman bir sonraki karenin bir kenarı iki üzeri on ikinin yarısı, iki üzeri on ikiyi ikiye bölersek iki üzeri on bir. Bir sonraki iki üzeri on, bir sonraki iki üzeri dokuz olarak bulmuş oluruz. Buna göre şekildeki tüm karelerin çevreleri toplamı nedir diyor. Yani karelerin çevrelerini ayrı ayrı toplamını soruyor bize ki birer tanesini toplayıp dört ile çarpsak da olur veya çevrelerini bulup toplasak da olur. Biz birer tanesini toplayalım. iki üzeri dokuz artı iki üzeri on artı iki üzeri on bir artı iki üzeri on iki. Üslü sayılarda toplama işleminde hem tabanların hem kuvvetlerin eşit olması gerekir. Tabanlar eşit fakat kuvvetler eşit değil. Kuvvetleri eşitlemek için kuvveti büyük olanlar en küçük olana yani dokuza benzetilir. iki üzeri dokuz artı iki üzeri onu iki çarpı iki üzeri dokuz, bir tane fazlalık olduğu için o fazlalığı ayrılır. on bir dokuz arada iki fark olduğu için iki üzeri iki çarpı iki üzeri dokuz artı iki üzeri on iki iki üzeri dokuz üç farkı olduğu için iki üzeri üç çarpı iki üzeri dokuz olarak yazılır. iki üzeri dokuz parantezine alacak olursak bunun katsayısı bir, bunun katsayısı iki, bunun katsayısı dört, yani iki üzeri dokuzları parantezin dışına yazarsak bu olur. sekiz, on iki, on dört, on beş, on beş çarpı iki üzeri dokuz. Yalnız bu birer tanesinin toplamıdır. Toplamda dört tane kenar olduğu için bunu da tekrar dört ile çarpacak olursak dördü de iki üzeri iki olarak yazarsak iki üzeri on bir, yani on beş çarpı iki üzeri on bir olarak bulmuş oluruz.